Herkese merhaba bayanlar baylar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün dövmeci nasıl olunur? Hangi yollardan geçmek lazım? Bunları konuşacağız. Herkes çayını kahvesini hazırlasın. Yeni videoya başlıyoruz. Kamera arkasında Fatih var. Benim benim öğrencim.
Selam.
Tam bu konu için ideal insan. Aslında yer mi değiştirsek? Bir gün öyle bir şey yapalım. Seni dinleyelim. Böyle buraya bir şey yapalım. Bant çekelim. <laughs>
Hiç de tanımazlar.
Ben bir kamera arkasında olayım artık. Sıkıldım abi bu kamera önünde olmaktan yani. Gerçekten inşallah öyle seriler çekeceğiz Fatih'le ya da başkalarıyla. Şimdi Fatih e, örneğinden başlayalım. Dövmeci nasıl olur? Her şeyi anlatacağım. Evde mi yapmak lazım? Stüdyoya mı girmek lazım? Asistan nedir? Nasıl olunur? Nasıl dövme müşterisi bulacağız? Tasarım nasıl yapacağız? Teknikleri, iğneleri nasıl, böyle kafa sallıyor arkada. İğneleri nasıl öğreneceğiz? Makinenin çeşitleri, o cıdı, bu cıdı, cıdı, dı, dı, dı. Her şeyi anlatacağım. Sakin olun. Sakin olun. Sadece dövmeci olmak isteyenler için değil, herkese bir muhabbet eşliğinde anlatacağım. Dövme olayına giriş yapacağız. Background'u söyleyeceğim. Şimdi mesela Fatih örneği. Fatih işte otuz yaşından sonra dedi ki, yaş söyleyebiliyoruz değil mi? Sorun olmuyor.
Yok, sorun olmuyor.
Ha, tamam. Kırmızı da kilodu falan diye. <laughs> Şimdi Fatih mesela otuz yaşından sonra dedi ki ben tasarımcıyım, bir şirkette çalışıyorum ama dövme benim tutkum. Dövmeci olmak istiyorum. Dövme sanatçısı olmak istiyorum. Bu arada Fatih çok güzel bir örnek çünkü ideal insan. İdeal de bir öğrenci. O mesela bir yerde çalışamaz. Asistan olamaz. Asistanlık en iyisi. Birazdan anlatacağız. Asistan olamaz. O yüzden ne yaptı? Ee, workshop ya da ders, eğitim aldı. Bu eğitim olayına bir parantez açıyorum. Ha, sonra Fatih'in hikayesini devam ettirelim. Sonra burada işte e, arada bir gelerek, izin günlerinde gelerek, hafta sonu gelerek, iş çıkışında gelerek falan bir şekilde burada title olarak asistan title'ında ve şu an tabii dövmeci, piercingçi e, işlerine başladı. Ama önce ilk başlangıç eğitimle oldu, workshop'la falan oldu. Şimdi bu workshop eğitim olayıyla başlayalım. Abi ben bunu çok sağlıklı bulmuyorum, baştan söyleyeyim. Ben de workshop ve eğitim veriyorum ama e, vermeyi istemiyorum. <laughs> Çünkü bu iş asistan, usta çırakla olur. Geleceksin buraya yani. Burada duracaksın, havayı soluyacaksın. Stüdyo kültürünü öğreneceksin. Ben biliyorum abi, çok video izledim. Bilmiyorsun. Benim çok dövmem var. Alakası yok. Fatih var mı alakası?
Yok.
Hiç alakası yok.
Benim de çok dövmem ama alakası yok.
Yani Fatih de çok video izlemiştir. Yabancı videoları da bak arkadaşlar böyle yabancı videoları izliyorlar. Bunu iğneyi bak bu kadar batırıyor. Şimdi Reel'lar falan da var ya öyle. İğneyi bu kadar batıracaksın falan. Ben de izliyorum bu malı ne anlatıyor diye. İngilizce genelde oluyor zaten. Bunlar çok saçma şeyler. Bunlar izlenme kasmak için yapılan şeyler. Bazıları doğru çıkabiliyor bu arada. Ama çoğu da yanlış çıkıyor, söyleyeyim size. <laughs> Yani ama orayı izleyerek soru işareti. Ee, siz En güzel yol asistan olmak, onu söyleyeceğim. Burada eğitimde şöyle bir şey. Ben dedim ki madem öyle gerçekten sayılı, Fatih mesela mümkün değil burada asistan olabilmesi. Çalışıyor çünkü. Her gün çalışıyor, haftanın beş günü. Ve gerçekten ilk tanıştığında, ilk görüşte aşk zaten. İlk tanıştığında dedim ki tamam okey bu şey. Yani gerçekten dövme sanatçısı olmak istiyor. Böyle gelip geçici bir tip değil. Ben öyle bakıp gerçekten böyle hani şey gibi, Karate Kid'deki gibi usta çırak olayına inanıyorum. Ve eğitim olayında öyle verilmesini gerektiğini düşünüyorum. Bence şöyle verilmemeli. Ya işte on iki saat olacak, şöyle olacak falan. Ya bu da okey. Yani şey değilim ama benim karşı çıktığım için değil ama benim mantaliteme aykırı bir durum. Yoksa tabii ki herkes her şeyi yapıyor zaten. Benim iznime de <laughs> ihtiyaçları yok yani. Ama ben mantıklı bulmuyorum. Ama workshop biraz daha mantıklı. Yani iki saat, üç saat mesela gelip ya şunları grup dersi olabilir, tek birebir workshop olabilir. O okey. Ama onda da işte kimden alacağın önemli o dersi de. O workshop'ı da daha doğrusu. Ben bence böyle bakılmalı. Biraz daha duygusal bakılmalı. Biraz daha sanat bakış açısıyla bakılmalı. Yani e, tüccar bakış açısıyla bakılmamalı bence bu işlere. Verenler tarafından söylüyor, söylüyorum. Peki asıl ideal olan şey ne? Asistanlık. Asistanlık nedir? Bir stüdyoya giriyorsun. Bir çizim yeteneğin de olmayabilir. Dövme de yapmıyor olabilirsin. Hiç sorun değil. Bir stüdyoya girip oranın kültürüyle harmanlaşıyorsun ve yavaş yavaş ilerliyorsun. Burada bırak Fatih'i, burada gelen randevular arasında bile mesela sık gelenler oluyor. Artık samimi oluyoruz. Mesela Yiğit. Yiğit mesela ya bir dövmeciden daha çok şey biliyor. Burada durman o kadar çok bilgi yüklüyor ki yani ne olacak ki diyorsun. Ya bilgi şöyle bir şey değil abi. Hap bilgi diye bir şey yok yani. İğneyi işte on iki sıfır üç iğne kullanacaksın bunda. Ya böyle bir şey değil dövme. Hakim olman lazım. Ezbere bilgi olmaz. Ezbere bilgi olmaz. Yani ezbere olursa bir yerde patlar. Asistan da bu. Ama tabii orada da yine girdiğin dövme stüdyosu önemli. Onunla kurduğun bir bağ önemli. Ve tabii ki onun saygınlığı, işte işi iyi yapması, stüdyonun bilinirliği vesaire önemli. Ee, ama genel olarak dövme stüdyolarına lütfen saygı duyunuz. Burası haricinde de daha küçük bir yer olabilir, daha yeni bir stüdyo olabilir. Asistan girmek istiyorsan da saygı duyup hani küçük bir yerde olsa, şimdi isim vermeyelim, işte bilmem ne tattoo, bilmem ne art. Oraya da işte insanı bilip, ustanı bilip gitmen lazım. Onu söyleyeyim. O saygıyı göster yani. Birinin asistanı olacaksan da e, git göster. E, onu söyleyeyim. Onun haricinde asıl geldik sizin istediğiniz konulara. Evde dövme yapabilir miyim? Benim önerdiğim bir şey değil. Evde dövme yapılması. Sağlıklı bulmuyorum bunu. Ama ev çok güzel dizayn edersin, çok güzel dekore edersin. E, dekorasyondan <laughs> ziyade işte sedyen, medyen, her şey tamam, streçler, kağıt havlular, eldivenler falan filan.
Yapacaksan bari en iyi şekilde böyle yap. Yani kötünün iyisi ama. Kötü bir durum bu ama iyisi. Ama ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ee, bir stüdyoyla görüşeceksin. O stüdyo sana kapılarını açar. Gel burada çalış der. İşte bir komisyon verirsin bir şey. Böyle ilerle, ilerlense daha iyi olur. Asistan olamayacaksan bile. Asistan olacaksan zaten bitti. Onu çok anlatmıyorum. Asistan bitti. Kölesin <laughs> zaten. Asistansın. O zaten e, eti senin kemiği benim mi denir yani. O artık usta çırak. O, o ilişki de o bağ da acayip bir bağdır. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Hobi olarak bu iş yapılmaz. Ben bunu duyunca kendime biraz saygısızlık olarak algılıyorum. Mesleği yapan biri olarak. Ya ben işte öğreneyim istiyorum. Öyle hobi olarak arada yapayım. Oldu. Ya öyle bir şey var mı abi? Hobi olarak git resim yap. <laughs> Yani dövme de, bak kutsallaştırmıyoruz dövmeyi tabii ki ama dövme insan derisine yapılan, canlı bir bireye, bir varlığa yapılan bir şey bu. Yani bu, yani ne bileyim bir, bir işte matbaada baskı almıyorsun. Bir tuvale çöpe atabileceğin bir kağıda çizim yapmıyorsun. O hobi. O ressamlara saygısızlık olmaz. Ben de resim, hobi olarak resim çiziyorum. Okey. Hobi olarak dövme yapmak diye bir şey yok abi. Yanlış anlamayın. Bunu bana söyleyenler oluyor ama yanlış anlayacaksanız da anlayın. Karşınızdaki insan ya. <laughs> Olmaz. Çünkü bunun sen bir tane yapıyorsun. Ha, diyelim ki bir sorun yaşamadın. Ama bunun önemli olan istatistiği. Çok fazla şey var. Denklem var burada. Hepsini bilmen lazım. Her şeyi bilmen lazım. Bir tane yaptım. E bir şey de olmadı. Yaşıyor işte falan. Yani bakalım yaşıyor mu? <laughs> O yüzden ne olur? Ee, dikkat edin bu mevzuya. Ee, bir stüdyoya gideceksiniz abi. Buradan kaçarınız yok. Evde yapacaksanız da işi öğreneceksiniz. Mesela videolar izlerken ya şu makine kullanılır. Hemen gidip o makineyi alıyorsunuz. Ya o reklam için yapıyor bunu. Bunun detaylı e, biz ileride Fatih bin hatırlat. Dövme makinesi tipleri, dövme iğneleri e, ayrı ayrı videolar çekeceğiz. Bu arada eski videolar da çektik. İzleyin. Ama e, böyle net bir video çekmedik. Bir dövme makinesi çeşitleri diye bir video çekelim. Yani bu izleyebilirsin. Böyle anlatılan yabancı İngilizce şeyler de oluyor. Bunları izleyebilirsin. Ama İngilizce'de bile, yani Amerika'da bile adam izlenmek için bunu yapıyor. Doğal olarak hakkıdır. Yani şey yapmıyor. Sana ya bu da, da çok güzel diyor falan. Ya değil işte abi yani bunu yeme bizi. Link aşağıda falan. Biz kendi mağazamızın reklamını yapamıyoruz Trendyol'da. Duyurusunu yapamıyoruz yani. Adam bambaşka bir markanın diyor ki bu çok güzel bir şey falan. Değil oğlum ya. Değil yani. Ama yapıyor işte. Ama zaten önemli olan elektro gitar da öyle mesela başlayanlar için. Alır abi elektro gitarı en iyisini. Parası vardır babasının, anasının en iyisi. E, ses değişik değişik sesler. Önemli olan enstrüman değil ki kimin çaldığı.
Öbür adam iki tane tel bağlar tahtaya, ondan daha iyi çalar falan. O yüzden enstrümana çok odaklanmıyoruz. Tekniği bilmemiz lazım. Dövmenin çok bilinecek şeyi var. Çok bilinecek. Yani şablon nasıl çıkartılır falan. Böyle bir şeye gerek yok. Böyle bir bilgiye gerek yok. Yani o zaten asistan olunca zaten onu böyle öğretilmeden öğreniyorsun böyle. Havada partikülleri topluyorsun falan. Ama genel olarak da şablon nasıl çıkartılır? Ha, şimdi şöyle yap. Ya öyle bir şey değil o. Öyle bir şey değil o. E, tabii ki belli başlı şeylerin anlatılması lazım, öğretilmesi lazım ama bunları biraz da yaşayarak öğreneceksin. O konuya da değinelim. Dövmeci olmak için çok dövme yapman lazım. Bu kesin. Bu kesin. Ama dövme sanatçısı olurken de insanları mahvetmemen lazım abi. Yapabildiğin dövmeleri seçeceksin. Önce işte el yazısıyla bir şey, şöyle bir şey, bilmem ne. Yavaş yavaş. Sonra renkli, sonra detaylı, yavaş yavaş gölge. Böyle adım adım gitmek lazım. Bir anda uçarsan sen de bu arada kötü hissedersin. Dersin ki ya bok gibi iş oldu ya, yapamadım falan. E, o kadar adım atma. Adım adım. Tane tane merdivenleri çık. Bir anda yedi tane basamak atlamaya çalışma. Tane tane. Hem insanların vücudunu kirletmezsin, hem özgüvenin de gelir. Aa yapıyorum lan bu işi. Önce bir çizgi çekmeye çalış. Bir çizgi çek. En zor şeydir çizgi, söyleyeyim size. O inceyi biraz daha ince çekmeye çalış. Daha ince bir iğneyle. on iki yedi ile çektin. on iki beş ile çek. Liner, iğne ucu. Sonra on iki üç ile çek. Sonra on üç ile çek. Sonra işte on sıfır bir ile sıfır dört sıfır bir ile falan falan diye. Yok sıfırla çek. <laughs> Havadan böyle falan. Yani kendini geliştir. Ha, bunun için pedde çalışılır mı? Bir başka soru. Pedde çalışılır ama insan derisiyle alakası yok. O yüzden ped'e ilk dövmelerinizi bir öğreneyim falan diye okey ama o kadar yani. Sonra insan derisinde çalışmanız lazım. Bunun için de eş dostu toplayıp ya sana yapayım gel işte malzeme ücretine bir stüdyo ile anlaşacaksın ya, gideceksin ya, malzeme ücretini alırsın, stüdyoya verirsin, sen para kazanmazsın. Onu gidersin ondan sonra bu tabii yani stüdyo ile konuşman lazım. Her stüdyo farklı çalışır. Ondan sonra arkadaşın da sen yeni öğreneceğini bilir, onu yapar. Fatih'e de öyle dedim mesela. İlk dövmelerini göreceksin insanlar. Mesela üçüncü dövmeni yapıyorsun. İlk ikisini göster. Bak ben bunları yaptım. Bak böyle emin misin? <laughs> Hani yaptırmak istiyor musun? Bak, şeffaf olacaksın. O diyecek ki ya olsun okey fena değil ya. Zaten öyle diyecek. Ama gizli kapaklı yaparsan ondan sonra iş, çıkan işe adam diyecek bu ne? Arkadaşım bile olsa ilk yaptığın dövmeleri göstereceksin. Altıncı dövmende ilk beşini göster. Yedincide mesela ilk defa mesela ne bileyim şey yapacaksın kaburgaya. Bunu söyle, ilk defa kaburgaya yapıyorum. Şeffaflık çok iyi. Bu dürüstlük ne olur gelsin. Bu gelirse zaten önün açık. Falcı gibi oldum. Önün açık. İki vakte kadar. O yüzden Aa, şeffaf olunacak dövme sanatçısı olmak için. Çok fazla teknik bilgi tabii ki lazım ama asıl önemli olan şey e, biraz da pratik ve doğru bilgilere ulaşmak. O teknik bilgileri nereden aldığın önemli. Herkes bir bilgi sunuyor. Wikipedia bile yanlış bilgiler veriyor, biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii. Orası zannediyorsunuz ki kutsal bilgi kaynağı. Değil abi. Orası, orada da yanlış şeyler oluyor.
Wikipedia'da zaten kullanıcılar bilgi giriyor. Yani kütüphaneden alıp da ansiklopediye geçirmiyorlar içine.
O yüzden. Ki ansiklopedide bile hata olabilir. Yani bu bir kere hata, insan hatalı bir mahlukat. Hata olabileceğini unutma. O yüzden e, asistanlık o yüzden çok kutsal. Neden? Burada çünkü hatayı da görüyorsun. Zaten hatayı öğrenmek daha da güzel bir şey. Hatayı da görüyorsun, doğruyu da görüyorsun. İnsana nasıl yaklaşılır onu da görüyorsun asistan olurken. Bu dövmede bu çok önemli bir şeydir vardı. Ya iğneyi ne kadar şimdi derine batırıyorsun? Oğlum <laughs> onu bildin, ne yapacaksın? Hadi bana söyle. İnsanla ilişki daha da önemli. Mesela derslerden biri boyutlandırma. Hangi boyut nereye nasıl olur? Proporsiyonu, duruşu, hangi bölgeye nasıl yapılır? Buraya şablon yapıştıracaksın, nasıl yapışır? Bu Bunu mesela asistanken, ustan yaparken görüyorsun. Ha, eli böyle yapar, böyle tutması lazımmış ki böyle adam da anlatıyor orada çünkü randevusuna. Ha falan. Yani bunların hepsini duyuyorsun, görüyorsun, öğreniyorsun. Aklına bir şey takılırsa soruyorsun. Ama bu böyle mi? Yani bu ne böyle? İğneyi bununla mı temizliyoruz renk geçerken falan? Ya her şeyi görüyorsun. O yüzden asistanlık birinci zaten seçeneğimiz. Olmuyorsa diğer seçenekler dediğim gibi yapılması lazım. Bir de tekrar rica ediyorum. Dövme sanatçısının en önemli mevzusu sanatçı olması. Dövme tabii ki çok önemli ama sanatçı olması. Yani o şeffaflık işte o yüzden var. Yani sen yaptığın işi insanlara anlatmak da zorundasın. Ben senelerdir bunu yapıyorum. Hala işte piercing'de de öyle. Hala tragus nedir, rook nedir, conch nedir bilmeyenler var. Ben anlatıyorum. Bak bu bölge burasıdır. İşte şuraya şu milim takılır. Dövmede de öyle. Şuraya şöyle yapılır, anlatıyorum. Anlatıyorum ki çünkü geliyor adam buraya yamuk yumuk bir şey yapılmış falan. Yani bilsin diye. Sen de öyle. Hem bileceksin hem de aktaracaksın. Ee, onunla beraber. En önemlisi de sen biliyorsan da mesela bir tasarım yaptın ya da küçük bir yazı, ondan sonra şu boyutta falan. Sence o boyut en güzel olur değil mi? Yapıştırdın. Yine de onu göstereceksin mesela, soracaksın. Hatta yapıştırmadan önce, çıktı alınca önce baktıracaksın. Son karar her zaman ilk ikinci dövmen, üçüncü dövmen olsa da daha amatör bir dövmeci olsan da son karar müşterinin, randevunun adına ne diyorsan, arkadaşının. Ona bir göstereceksin, provasını yapacaksın. Prova çok önemli. O diyorsa ki okey beğendim. Sonra diyeceksin bir daha git bir daha bak. <laughs> Çünkü ömür boyu üstünde kalacak. Aynada bakacak. Ben bunu çok yaparım. Bir de böyle bak, bir de böyle bak, bir de böyle yap, bir de böyle yap. Gerekirse fotoğraf çekeriz falan. Bu zaten dakikalar sürüyor ya. Vallahi dakikalar sürüyor. Çok uzun süren bir şey değil. İçine sinmesi lazım. Bu laf önemli bayanlar baylar. Dövme sanatçısının en önemli şeyi.
Düsturu. Karşı tarafın içine sinmesi. Böyle genel konuşuyorum ama yani yapacak bir şey yok. Size şunu demeyeceğim. on iki sıfır üçteki üç iğnenin sayısı on iki onun kalınlığıdır falan. Yani bu bu arada doğru bir bilgi ama yani bunu başka bir konuda anlatırız. Çünkü o mesela iğne sadece bir video olması lazım. Yetmez bile. İşte makine sadece bir video olması lazım. Onları konuşuruz. Ee, sizin öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa aşağı açıklamaya, açıklamaya diyorum. Yorumlara yazın. Soru var mı Fatih?
Yok.
Yok. Peki. O zaman kapanışa geçiyoruz artık. Belki bu videonun yine devamı nasıl dövmeci olunur iki üç böyle devam eder, muhabbet ederiz. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşürüz. Instagram Karınca Tattoo'yu da lütfen takip etmeyi unutmayın. Önemli. Şey kasmak için demiyorum, takipçi kasmak için. Her şeyi oradan duyuruyorum. Lütfen oradan bakın. Ee, kendinize de cici bakın. Nasıl redifler. Görüşürüz. Bay bay.